Merkezinde insan olan medeniyetimizin temsilcisi olan bizler çok iyi biliyoruz ki şehri şehir yapan içindeki insandır, insanın huzurudur, mutluluğudur, güvenliğidir. Baktığımızda içimizi ferahlatan, ufkumuzu açan, huzurumuzu artıran, yaşama şevkimizi, aşkımızı, heyecanımızı artıran bir çevre inşa etmek temel hedefimizdir. İşte bunun içindir ki Amasya'mızı göze ve gönüllere hitap edecek bir kimliğe kavuşturacağız. Sizlerle içinde doğduğum Amasya'mızın güzelleşmesi için var gücümüzle çalışacak, şehrimizi insanlarıyla birlikte ağacından hayvanına kadar içindeki tüm canlıların güven içinde yaşayacağı bir huzura kavuşturacağız. Mensubu olmaktan şeref duyduğum hemşerilerime bizlere vereceği destek için şimdiden şükranlarımı sunuyor, sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.